İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, beklediğiniz şirket Koç Holding, model şirketimiz. Arkadaşlar akşam saatlerinde e, saat beş gibi benim bizim şirketin ortağı telefonla aradı, açtım. Ya dedi, gördün mü dedi, tüh dedi, kaçırdık dedi. Kendisinde e, Koç Holding hisseleri vardı. Ben e, birkaç tane daha hisseleri var. Neden bahsettiğini anlayamadım. Satmıştı. Güzel fiyattan da satmıştı. Güzel de bir kar elde etmişti. Ya dedi Koç Holding dedi uçmuş dedi, bilançosu dedi gelmiş dedi. Evet abi geldi. Ben dün akşam yapmıştım Koç Holding'in bilançosunu. Kendisini de sattığını bildiğim için e, aramadıydım, söylemediydim. Dedim dün akşam geldi yaptı. E, dedi sosyal medya yıkılıyor. E, Koç Holding işte Ali Koç e, çok mutluymuş falan filan. Abi nerede gördün sen bunu? Nasıl bir şey yani? Ben e, sosyal medya falan takip ettiğim yok. Ya dedi girsene dedi Google'a dedi. Girdik Google'a arkadaşlar. Aradık taradık. O haber yok tabii. Birisi bir balonu attı. Bu işler öyledir. Bir kılçık atarsınız. Ondan sonra siler atarsınız. O bir ağızdan çıkan dokuz mahalleye yayılır. Ya işte onu yaz bunu yaz derken şöyle bir şey bulduk. Patronlar Dünyası bir adım önde diye bir internet gazetesi başlık atmış. Koç Holding'in cirosu elli dört buçuk milyar dolar. iki bin yirmi üç yılında konsolide bazda elli dört buçuk milyar dolar gelir elde ederken üç nokta yedi milyar dolar kombine yatırım gerçekleştirdi. Böylece şirketin son beş yıldaki kombine yatırımları on bir nokta iki milyar dolara ulaştı. Tabii muhtemelen faaliyet raporundan alıp buraya koyduğu şey ama dikkatimizi çeken Koç Holding'in cirosunun elli dört buçuk milyar dolar başlığı. Sonra devam ettik, baktık.
Ee, Koç Holding C E O'su Sayın Levent Çakıroğlu mütalalar vermiş ama hiç rakamlardan bahsetmiyor adam. Genel ekonomik konjonktörden söz ediyor. Hiç rakamlarla ilgili bir şeye sahip olmadı. Şimdi elli dört buçuk milyar arkadaşlar ciddi bir rakam. Bakalım. Yani bu arkadaş mı bizi kekliyor, Koç Holding mi kekliyor? Hasılat burada. bir milyar iki yüz on dokuz milyon. Öyle mi arkadaşlar? Bir bakalım şu elli dört buçuk milyara nasıl ulaşacağız? Allah aşkına bir yapalım yani. Sonra tabii e, o neyse dedi, boş ver dedi, anladı. İnceledik. Dedi ki iyi ki satmışım. Şimdi arkadaşlar dolar kaç? otuz iki küsür değil mi? Hadi e, otuz iki liradan yapalım. Küsuratını boş ver. otuz sekiz milyar. elli dört buçuk milyar nasıl oluyor arkadaşlar? Burada Koç Holding kapa farklı bir hasılat mı gönderdi? Ya da bu patronlar dünyası, bir adım önde giden patronlar dünyası kaç paradan doları hesap ediyorlar? Hadi yirmi yedi lira diyelim. kırk beş milyar yapar abi. yirmi yedi lira da değil. Bulacağım abi. Taktım kafayı. yirmi beş T L'den yapalım doları. kırk sekiz. Ee, yirmi üç yapalım. elli üç. Ha, bir bir geleceğiz. Şimdi dolar yirmi üç lira olursa iki bin yirmi üç sonu diyor. iki bin yirmi üç sonu dolar hani bilançoda elli dört buçuk milyar ciro açıklaması için doların yirmi üç lira bile fazla. yirmi iki desen elli beş oldu. elli dört buçuğa. Arkadaşlar nokta üç diyelim. elli dört heh, arkadaşlar elli dört altı yüz, yani patronlar bir adım önde giden, bir adım önde giden patronlar dünyasında, bir adım önde giden patronlar dünyasında Koç Holding'in cirosunun elli dört buçuk milyar dolar olabilmesi için Olduğuna göre ya da patronlar dünyasında dolar yirmi iki lira üç yüz T L arkadaşlar. Şu patronlar dünyasına biz yirmi beş liradan bize bu doları verseler olmaz mı? Yani kısaca arkadaşlar ironi yapıyorum. Tabii ki dalga geçiyorum. Keyfini çıkartıyorum. İşte sizin piyasa dediğiniz bu. Hani takip ettiğiniz piyasalar bunlar arkadaşlar. Haber burada. Rakam burada. <clears throat> E, şuna bir bakalım diyorsunuz. E, bu rakama ulaşmak için doların yirmi iki lira olması lazım. E, dolar otuz ikiyi geçti gidiyor. otuz iki yetmiş beş, otuz üçe dayandı. Nasıl yirmi iki liradan dolar hesaplıyorsunuz yani? Ee, ama işte ne yazık ki yatırımcıların takip ettiği. Ya kim kimi arkadaşlar e, şey yaparsa neyse bakalım biz. Olayı anladık yani. Balon. Şimdi neydi? Gidiyorum ben arkadaşlar. Şirketin karlılığının oluşumuna bakıyorum. Ortak karlılığın oluşumuna bakıyorum. Şirket karlılığı ne yapmış abi? yüzde dokuz azalmış. Ortak karlılığı ne yapmış? yüzde otuz yedi azalmış. Benim için analiz bitti arkadaşlar. Benim için analiz burada bitti. Daha ben hiç bunun ne iciğini bücüğünü araştırmam. Çünkü karşıma ne çıkacak çok iyi biliyorum. Benim için bitmiştir. Satış sürümleri yüzde sekiz azalmış. Satış karlılığı yüzde bir virgül on azalmış. Emniyet marjı yüzde on üç azalmış. Risk yüzde on üç artmış. Varlık karlılığı yüzde dokuz azalırken borçlarının maliyeti yüzde beş buçuk artmış. Karlılık kaldıracı yüzde otuz bir azalırken net ortak karlılığı, yani benim karlılığım, hisse senedi yatırımcısının karlılığı yüzde elli bir buçuk oranında azalmış. Ki vergi yükü de bu arkadaşın yüzde sekiz buçuk azalmış. Şimdi gelir tablosuna bakacağız. Hani benim için analiz burada bitmiştir. Daha ben hiç bu şirketinden zamanımı hiç inceleyeceğim diye uğraşmam, gider başka şirketlere bakarım. Ama sizler için yapacağım. Talebi de çok. Bakın şurayı unutmayın. Koç Holding'in bu dönem geçen döneme göre vergi yükü de yüzde sekiz buçuk azalmış. Buna rağmen net dönem karı ne yapmış bir önceki yıla göre göreceğiz.
Aktiflerden değerlendirdiğimizde dönen varlıkların payı yüzde elli sekizden yüzde altmışa artmış. Niçin yüzde iki puan artmış? Bakıyoruz. Satış amaçlı sınıflandırılan duran varlıkların payı binde birden sıfır yüz yirmiye çıkmış. iki yüz on beş milyondan beş buçuk milyara çıkmış. Şimdi arkadaşlar, bu satış vasfı gerçekleşinceye kadar T F R S beşe göre yanılmıyorsam bunun duran varlıklarda muhasebe altına alınması gerekir. Zaten ara toplam demiş, bakın ara toplamın altına koymuşlar. Peki bu ne yapar? Bu cari oranı etkiler arkadaşlar. Şimdi bunu tutup da buraya koyarsan dönem varlıklar azalacak. iki puan artmasına sebebiyet vermiş. Ee, dönem varlıklar iki puan azalacak. Kısa vadeli yabancı kaynakların artışı dönem varlıkların e, altındaysa cari oran geri gelecek, azalacak. Yani e, bu da tartışılır bir durum şu anda. Neyse, devam edelim. Deve misali. Hazır değerleri yüzde on altı reel olarak artış kaydetmiş. Payı yüzde dokuzdan yüzde ona yavaşça efendim. Ticari alacaklar dört buçuktan beşe yavaşça artmış. Stoklar azalmış. Hı. Ticari borçlar ne yapmış? Ticari borçları artmış. altıdan altı buçuğa yavaşça artmış. Peki satışlarla reel satışlar evet belli yani. iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz iki buçuk azalmış, iki bin yirmi üç yılında da yüzde altı buçuk azalmış reel satışlar. En muhteşem gününü de zamanında iki bin yirmi bir yılında geçirmiş. Ve dikkat ederseniz iki bin yirmi bir yılında bütün şirketler için daha pozitif bir yıl olarak geçtiği görülüyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi birin altında kalmış, iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikinin de altında kalmış. Net olarak da azalış var iki bin yirmi ikiye göre. Yurt dışı satışları da azalmış, yurt içi satışları da azalmış.
İhracat gelirlerinin payı yüzde altıdan iki bin yirmi iki yılında yüzde on beş buçuğa, on beş buçuktan da iki bin yirmi üç yılında on dört buçuğa gerilemiş. İthalatlar on beş buçuktan kırk üçe, kırk üçten otuz altıya gerilemiş. E tabi satışlar azalınca ithalat da azalacak otomatikman. Satamayınca neyi ithalatını yapacaksın? Niye ithalata parayı gömeceksin? Evet, ee, bakalım, bakalım, devam edelim. Toplam sabit kıymetlerin payı yüzde kırk ikiden yüzde kırka yavaşça azalmış. Şirket kırk bir milyon altı yüz kırk dokuz milyon iktisadi varlık artışı sağlamış. Duran varlıkların öz kaynakları oranı yüzde doksan üç buçuktan yüzde yetmişe gerilemiş. Maddi duran varlıkların payı yüzde dokuz virgül altmış beş. Birikmiş amortismanlar yedi otuz. Arada pek fazla fark kalmamış. Ee, öz kaynaklara oranı da yüzde kırk bir. Şirket e, yatırımlarına devam ediyor. Ee, muhtemelen daha da devam edecek gibi gözüküyor. Gelelim borç yapısına. Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde altmış yediden yüzde altmış beşe gerilemiş. Dönem varlıklar artmış. Ama nasıl artmış? Satış amaçlı duran varlıklar da. Evet. Cari oran yüzde sıfır doksan iki. Daha da aşağıya gelecekti seksen yediden. Ee, bakalım emniyet marjında yani riskte artış vardı. Arkadaşlar gerek Edward Altman'ın Z skoruna göre gerekse de bizim hocalarımızın sürdürülebilir risk analizine göre bir imalat sektöründe holding e, yüksek risk içermek. Şimdi bana kimse ya Koç Holding batar mı demesin. Biz batar demiyoruz ama yüksek risk içeriyor diyoruz. Bu adamlar bunlara boşuna yapmadılar ve bunların da güvenirliği boşuna test edilip dünyaca kabul görmedi. Sen batar batmaz. O senin bileceğin iş. Evet. Kısa vadeli yabancı kaynaklar reel olarak yüzde bir azalmış. Uzun vadeli yabancı kaynaklar yüzde sıfır on bir azalmış. Şimdi dikkat edin. Dikkat edin. Yüzde yetmiş altı buçuk oranıyla toplam borçlarla varlıklarını finanse ediyor. Yüzde yirmi üç buçukta öz kaynaklarıyla finansını sağlıyor.
Toplam borçları öz, şimdi risk var mı yok mu? Toplam borçları yüzde üç virgül yüz en az üç kat üzerinde öz kaynaklarının. Yani toplam öz kaynaklarını sat borçlarını karşılamıyor kardeş. Heh. Yüksek risk içeriyor. Daha kapsamlı, daha detaylı bakalım şu borç yapısına. Madem açtık baktık yani bundan sonrası benim için inanın zul. E, zaman kaybı. Finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde dokuz artmış. Borçlar yüzde iki buçuk azalmış. Öz kaynak borç oranı yüzde on iki oranında artış göstermiş. İşletme sermayesi net yüzde otuz dokuz buçuk oranında artmış. Finansal borçlar ve net borçlar maliyeti yüksek, azalış var. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Evet, muazzam şekilde yabancı para pozisyon açığını doksan bir milyardan otuz yedi milyara geriletmiş. elli dört milyar yabancı para fazlalığı yaratarak. Ee, öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının azaldığını görüyoruz. Öz sermaye karlılık payının da yine azaldığı görülüyor. Geldik gelir tablosuna. Bakın şimdi yurt içi satış gelirleri elli yedi buçuktan elli dört buçuğa, yurt dışı satış gelirleri yirmi üç buçuktan yirmi bire, hem yurt içi hem yurt dışı satış gelirleri azalmış. Totalde toplam hasılat yüzde altı buçuk oranında reel olarak azalmış. Maliyetler ne yapmış? O da yüzde altı buçuk oranında azalmış. Allah'tan hasılatın azalışı kadar maliyetler de bir azalış yakalamış. Dolayısıyla aynı seviyede oluşmasından aşağı yukarı gayri safi işletme karı yüzde yirmi üç altmıştan yüzde yirmi üç kırk yediye gerilemiş. Faaliyet giderlerinin payı yüzde sekizden yüzde ona çıkmasının neticesinde de net faaliyet karlılık payı yüzde on beş buçuktan yüzde on üç buçuğa gerilemiş. Şimdi e, kimse o yok şöyle kar açıkladı, böyle kar açıkladı, sosyal medyada yok patladı. İşte balon arkadaşlar. Sizlere şirketleri bu şekilde değerlendiriyorlar. Devam edelim. Faaliyet giderlerinin gelir, evet, faaliyet giderlerinin payı yüzde iki buçuktan yüzde bir buçuğa gerilemesinin nedeniyle de esas faaliyet karlılık payı yüzde on dörtten yüzde on üç seksen sekize gerilemiş. Reel olarak yüzde yedi buçuk azalış göstermiş esas faaliyet karlılığı.
Evet, olağan dışı gelirlerin payı yüzde sıfır yirmi birden binde yediye, reel olarak yüzde altmış sekiz oran azalmasının neticesinde de faiz vergi öncesi karlılık payı yüzde on dört yirmi dörtten yüzde on üç doksan beşe reel olarak yüzde sekiz buçuk azalış göstermiş. Finansman giderleri yüzde ikiden yüzde bir buçuğa gerilemesinin neticesinde vergi öncesi yani baskılamış gideri yüzde on birden yüzde dokuz buçuğa azalarak gerçekleşmiş. Ve ne dedik? yüzde sekiz buçuk vergi yükünün azaldığını söyledik. Buna rağmen gördüğünüz gibi yüzde üç on beşten vergi gideri yüzde ikiye gerilemesinin neticesinde dönem karı yüzde yedi buçuktan yüzde yedi otuz dörde kafa kafaya bir önceki yılla denk gelmiş. Dikkat edin, satışların her yüz T L'sinin otofinansmana aktarılacak ya da size yatırımcısına dağıtılacak payı yirmi sekiz virgül altmış beşten inceleme döneminde yirmi sekiz kırk sekize yavaşça azalmış. Niçin azalmış? Öz kaynaklara bir bakalım. Sermaye artırım falan yapmış mı? Yok. O da yok. Ne oldu? Hisse senedi pay başına kazancı cüzi de olsa geriledi. Fon kaynak kullanımı, yani siz görüyorsunuz arkadaşlar, yani uçuyor kaçıyor, var mı öyle bir şey? Çok iyi, çok muhteşem. yirmi iki liradan dolara hesap edersen doğru. Ee, elli dört buçuk milyara tekamül ediyor ciro. Ama yirmi iki lira olacak. Dolar yirmi iki lira olacak. yirmi iki liradan dolar bulurlarsa biz onlardan yirmi beş liraya, hatta yirmi sekiz liraya, yirmi dokuz liraya, otuz liraya, otuz liraya da alalım, otuz bir liraya da alalım. Nasıl bir hesap, nasıl bir gazetecilik, nasıl bir finansal okurluk? Yemin ediyorum sizin finansal okurluğunuz o sayfadakilerkinden daha yüksektir, biliyor musunuz? Onların yüzde yüz altmış ikilik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. E tabi yetmiş iki milyar dönem karı, yirmi milyar amortisman karı. Ee, evet, maddi duran varlıkları ana kullanım olmuş, yüzde yüz on bir şirket yatırımlara gitmiş. Evet, kırk, kırk bir milyara yakın bir, e, yatırımlarını fonlamış. Evet. Yo, yüzde iki yüz yedi varmış. Onu nasıl kaçırmışız bir görelim.
Evet, yüzde iki yüz yedi diğer dönem varlıklar ana kullanım olmuş. Ondan sonra yüzde yüz onla maddi duran varlıklar, yani varlıklarını fonlamış. Evet, onu görmemiş. Pardon. Evet, ne dedik? Şirketin kar edebilmesi için reel satışlarını artıracaksın. Maliyetlerini düşüreceksin. Düşürmüş mü? Hayır. Reel satışları artırmış mı? Hayır, düşmüş. Maliyetler düşmemiş. Ee, katkı payı yüzdesi, bir katkı payı yüzdesini de minnacık artırmış herhalde. Yüzde sıfır otuz dokuz artırmış. Ee, o üç koşul gerçekleşmeyince elbette bir önceki dönem karının üzerine kendini atamamış. Velhasıl arkadaşlar, iyi tarafı olması gereken fiyatının altında piyasada işlem görüyor. Şirket başarılı mı? Bakalım. Yatırımlarının getirisi sırasıyla yedi, on dört, on dört. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti yüzde on yedi. Bakın iki bin yirmi üçte yatırım sermayesinin getirisi yüzde on üç altında kalmış. Başarısız. Güçlenmemiş. Hani kar zarardan ne dedik? Bir önceki videoda kar zarara çok takılmayacağız. Eyvallah. Bizim için önemli olan şirketin yeni dönemde enflasyon düzenleme döneminde güçlenerek çıkması. E, görüyorsunuz arkadaşlar işte. Burada en somut gösterge burada. Şirketlerin yatırım sermayesinden, yani yatırım yapmış, o yatırımlardan getiri yüzde on üç seksen iki ama şirketin kısa ve uzun vadeli, e, maliyetleri var. Öz sermayenin, öz kaynakların bir maliyeti var. yüzde on yedi yatırım. Yani şirket boşa kürek çekmiş arkadaşlar. Yani patinaj yapmış. Yani hiçbir ticari faaliyet göstermeseymiş daha iyiymiş. Ama tabii ticarette böyle bir şey yok. Evet, üç yıllık artık getiri modeli yönteminde de olması gereken fiyatının altında işlem görüyor. Tabii böyle köpürtecekler arkadaşlar. Elinde e, Koç Holding'e yatırım yapıp iyi bilanço geleceği ümidiyle yatırım yapanlar hayal kırıklığına uğradıklarında ama bunu sizden söylemeyecekler. İşte şöyle işte böyle şişirecekler elli dört buçuk milyar kar. Araştırırsa araştırmazsan sen de diyeceksin ki hakikaten ya elli dört buçuk milyar ciro yapmış diyeceksin. E doğru, yirmi iki liradan doları bulursan elli dört buçuk milyara tekamül ediyor hasılat. Ee, işte piyasada böyle bu tür haberlerle sizi yatırımcıyı ne yazık ki e, ağa takıyorlar, filenin içerisine atıyorlar arkadaşlar. Heh, yeter arkadaşlar, yoruldum. Ee, bir başka model şirkette bir başka eğitim konusunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.